Hadi bakalım kupa maçlarına geçelim. Çok az kaldı. üç gün sonra bitiyor sezon. Her gün her gün bayağı kupa kasmamız gerekecek. Sonra videolar, videolar, videolar. Büyük ihtimal flama etkinliğini atmayabilirim arkadaşlar. Oo, bunu beklemiyordum. Şuradan bir uçan makine atayım. Güzel. Bu hoşuma gitti. Şöyle bir muhafızlar. O iki tane muhafızı feda ettim. Çünkü dört tarafa diğer tarafa kart atmasını istiyorum. Çünkü o buraya gelecek. Aynen öyle. Ya muhafız gitsene abi ya. Ne işin var senin elektrodevin peşinde? Git abi oraya. Neyse Dart Goblin attı. Güzel. Al o dartı. Helal be. Çok iyi zarar. Tamam. Ümit Daval onu vurur. Adam Ümit ya. Tamam. Hmm, deste hızlı. Tabii onu istemezdim yani. Şöyle atayım. Oo, kötü attım. Bayağı kötü attım ya. Mecbur bunu feda ettim. Şu kafesini bir göreyim altı tane domuza karşı. Oo, çok güzel kasırga attı ya. Süper. Ha, kafesi yoktu, topu vardı, unuttum. Tamam neyse, güzel hasar verdik şu an. Şöyle bir uçan makine atalım. Dart atsın istiyorum. Dart benim için sıkıntı biraz. Tamam güzel. Aha bir tane de vurdu oradan. Tamam. Hasardayız. Niye arkadaşlar biliyor musunuz? Benim için o ne kadar kart harcarsa o kadar iyi. Çünkü ben onu sekiz kartla şey sekiz iksir o atıyor. Ee, ben de sekiz iksir atarak savunurum. Bir kafes atarım. Bir cızbız atarım. İlerleyemez o. O sebepten benim için ne kadar çok kart o kadar iyi. Gel böyle. Tamam atabilir onu. Hemen şöyle atayım. Bir an önce onu alalım oradan. Evet, ikinciyi yollaması bence hata. Hemen şöyle uçan makina. Dart'a alev topunu tuttum elimde. Dart'a attı. Bu bu sezonun arkadaşlar yeni şeyi. on altı level kart atıyorsunuz ve buna oyunculuk diyorsunuz. Zihniyetimiz bu şekilde. Başka yaptığınız bir şey yok. on altı level kart. Koyacağım mı dartı? Tamam. Sen oradan öl. Cızbızlar oradan vursun. Ümit Daval oradan vursun. Uçan makine oradan vursun. Bence iyi. Sarı kafa da buradan vursun. Şöyle buradan bunu atalım. Tamam, o kartı attı. Biz de şuraya hemen atak yapalım.
O da güzel. O da iyi. Dart'ı sallarım. Hiç önemli değil benim için Dart Goblin. Gel abi buraya. Tamam, o vurabilir ya. Sıkıntı değil arkadaşlar. Dert değil. Tamam gel. Daha fazla vurma. Tamam, onu atsın. Biz buraya bunu atıyoruz. Orada Ümit Davala destekliyor bizi. Ne atacaksın? Alev topunu attım. Bitti. Bay bay. Görüşürüz. Arkadaşlar bakın. Karşıda safi bir yetenek vardı. Tabi her zamanki gibi yirmi sekiz kupa aldık. Ee, buradan dikkat etmeyenlere hemen dikkat çekiyorum. yirmi sekiz kupa önemli. Yani otuz kupa falan almayız yani biz. Neyse, ne olduk? altı bin altı yüz dört. Hadi geçelim bakalım. Bakın safi yetenekli, gördünüz değil mi? Böyle elektro dev koydu arkadan, planladı, atağını kurdu, etti. Ya ulan oyunun saçmalığı ya. Adamlar sadece elektro dev atıyor. Aynı ile on altı level elektro dev atıyor. Başka böyle bakıyor, seyrediyor. Hadi elektro dev, hadi gidersin. Hadi oğlum, hadi oğlum. Abi böyle, böyle saçma sapan şey olmaz arkadaşlar güncelleme ya. Lan her güncellemede benim destem mahvoluyor ya. Lan en son Barbar Vali'ne müdahale ettiler. Sarı kafa beş yüz vurur diye bizim sözümüz vardı. Hani bilenler bilir eski videomda sarı kafa beş yüz vurur. Yani defalarca yaptık. Lan sarı kafa beş yüz vuramıyor artık. Atıyorsunuz sarı kafayı, gidemiyor arkadaşlar. Bir tane vuruyor. Ya ne istediniz kartlardan ya? Domuzlara nerf. Goblin kafesine nerf. Bir ara büyülere geldi komple böyle bütün büyülere. Ondan sonra başka ne vardı? Yaşlı cadıya zaten şey yaptılar, nerf getirmişlerdi. Şimdi böyle hafiften şey, e, lütfettiler de artık hani kart kullansın dediler. Kart neredeyse arkadaşlar öyle kötü hale getirdiler ki hani Tomruğa tek yiyordu kart. O kadar kötü vaziyetteydi. Sota. Başlamıyorsan ben başlayacağım dostum ya. Böyle başlamayanlarda da çok hiç sevmiyorum arkadaşlar hani. Niye biliyor musunuz? Çünkü benim şu an kartlarım sıkıntılı. Yani ben muhafız atsam mesela karşı taraf Kara Prens veya Mega atıp senin yedi x'ini çöp edebiliyor. Veya şimdi benim cızbız atsam adam tersine oduncu balon atsa ne yapacağım ben? Aynı şekilde domuz da atamazsınız. Karşı taraf bir indirir tepesine Mega'yı veya alev topunu, çöp olursunuz. Ama biz yine şeyi bekleyelim. Yani size de tavsiyem bekleyin arkadaşlar. Gerek yok hamle yapmanıza ya. Çünkü bunların, bu insanların zihniyeti böyle. Siz bir hamle yapınca böyle tersten atak yapıp o nasıl yendim triplerine giren insanlar bunlar. Onun için bekleyin. İki katta en azından belki diğer kartlarınızda bir cevap verme ihtimaliniz falan olur. Yapacak mı hamle? Yapmadı. Yaptı. Tazı mısın? Tazısın.
Abi şunu alev topu. Güzel. Şunu uçan makina. Ya alev topu olmasın ya. Bu adalet mi şimdi? Ya bu mu yani zihniyet? O da iyi. Domuzları buradan atabilirim. Hemen şuradan uçan makina. Oradan çok geliyor değil mi o? Tamam, bence o hata. Öldür onu. Tamam hemen şey. Hatamızı yapıyoruz tekrar. Tamam, barbar attı. Şuraya da alev topu. Ya alev topu var herifin zaten de. Dur. Çok domuz üretmemiz lazım. Çok. Çok sürekli domuz üretmemiz lazım. Domuz, domuz, domuz. Devam, devam, devam. İşte bu. Lav tazısı. Al sana. Evet arkadaşlar, mükemmeliz. Ee, oyun her zamanki gibi formunda. Yani bize böyle pislik pislik desteler veriyor. Oyunda doğru düzgün destek almamış arkadaşlar. Yani o lanet elektro dev destesi ve şu tazı destesi bıktırdı beni. Altınım da var. bir milyon altın var. Az daha böyle sinirlenirsem arkadaşlar yarınki videoda elektro dev destesini maxlıyoruz. Biz de elektro dev oynayacağız. Yani bu nedir? Bu böyle saçma zihniyet mi var ya? Biri tazı atar, biri elektro dev atar. Hayır, bir de alev toplu tazı çıktı başımıza. Sanki benim desteme özgü olsun diye üretilmiş.
Onu alır mısın oradan artık? Tamam gel böyle. Şöyle de. Yapma be. Yaptığım hataya bakın. Ya olamaz ya. Varili yanlış attım. Ulan sinirliyken oyun oynayınca böyle oluyor ya. Tamamdır. Sakiniz. Halledeceğiz. Tamam, iksir toplayıcı. Atmadım çünkü silahşörü arkadaşlar. Silahşörü atmam. Bir de aynalayacak şimdi onu. Hmm, aynası yok. Tamam, aynası yoksa iyi bir şey. Niye diyeceksiniz? Çünkü kafes bırakacağım buradan. O üç silahşörleri istiyorum. Onları istiyorum arkadaş. Dur. Vur o silahşörü al oradan. Çok iyisin. Çok iyisin, çok iyisin. Çok iyisin Ümit. Aslansın Ümit ya. Ümit var ya, cansın sen ha. Adam Ümit ya. Tamam. Buna bir alev topu daha. üç silahşör geliyor. Evet. üç silahşör geliyor dediğim anda domuzları bıraktım arkadaşlar. Bu bir hissiyat. Onu bırakmak zorundaydım. Benim için önemliydi o hamle. Şuradan kafes atacağım bu tarafa. Atabilir. Sıkıntı yok. Şöyle. Hemen bir alev topu. Vursun. O da sıkıntı değil. Domuz atmak hata mıydı beyler? Ne diyorsunuz bu yoruma? Tamam, buna bir alev topu ya. Dur. Hayır ya, tersten yememeliydim. Atak yapacağız, kaybettik. İyi oyundu. Güzel yakaladı arkadaşlar adam bizi. Bizim hatamız orada domuzları oraya atmaktı. Domuzları oraya değil tersi atsak kazanırdık.
Ya bu oyun sinirliyken oynamamak lazım arkadaşlar da işte. Benim hatam. Böyle sakin oynayacaksın. Oyuna sövmeden oynayacaksın ama. Yok ya, böyle olmuyor yani. Allah'ım ne olur Pekka ol ya. Vallahi bak Pekka ol. Oyuna bir hevesim kalsın yani. Çünkü Pekka destesi olmazsa gerçekten hiçbir hevesim kalmayacak arkadaşlar. Abi bende de var ondan, al. Ya bırak şu domuzu, vur şuraya cadı, hadi cadı ya. Ya ne salaksın cadı ya. Hayatımda gördüğüm en gerizekalı kartsın ya. Domuza vurmaktan elit barbara kimse vurmuyor. Güzel. Elimizde alev topu olmadığı için başımıza gelene bakar mısınız? Adam Pekka ol diyoruz. Pekka oluyor da biz kule verdik arkadaşlar. Yani saçma sapan bir alev topu yok diye elimizde. Bizim cadı da mal gibi gitti oralara vurdu. Ya arkadaş senin bir şey oynadığın yok. Oyunu şansa kazanıyorsun sen. Ne var ne yok toplamışsın eline. Ya böyle bir zihniyetle oyun kazanman gerçekten senin mucize ya. Gerçekten mucize yani. Bak o kadar bilmiyor ki onun oraya sıçrayacağını. O kadar bilmiyor arkadaşlar yani. Şu, şu adamın beni yenme imkanı yok ya. Yani kart sıralamasından pislik yapmasa oyun, ben o cadıyı öldüreceğim. Ondan sonra hiçbir şey olmaz zaten bu oyunda. Ya bırak sen de Allah aşkına. İki kata giriyoruz ya şimdi, adam rahat arkadaşlar. Ulan o domuz da kaçtı ya oradan. Gel. Şuna bak, zihniyete bak ya. Elit barbar öfke. Arena üç. Ya bırak arkadaşım, senin beni yenme şansın yoktu. Sen dua et, orada alev topu yoktu elimde. Sırf öyle iş yaptın. Son atak arkadaşlar, aldık aldık. Zaten adam Pekka koyuyor gördüğünüz gibi. O kadar bilmiyor oynamayı ki ya. Anlatamam size.
Bakın normalde alırdım, gördünüz değil mi? Yani yeneceğim iyi oyun tutuyor. Bravo sana, bravo. Lan ona rağmen geldim şeye. Biraz daha sürem olsa kule alacaktım. otuz üç kupa gitti, çok iyi gitti. Gerçekten e, güzel oldu. Başladığımız kupadan daha da düşüğe geri dönmüş olabiliriz. Şimdi mesela altı bin beş yüz otuz, altı bin beş yüz kaç? otuz birden ver. Tamam, bu arkadaşlar oyun bizden otuz üç otuz üç kupa çekmeye çalışıyor. E, güzel düşürdü. Layığıyla. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Oğlum siz şaka mısınız ya? Ya ben niye şu adamlarla oynuyorum arkadaşlar? Arkadaşlar size bir video izleteceğim. Dünya sekiz yüz kırk birincisini yendiğim video. Yani o kadar güzel, o kadar zevkli, keyif alacağınız bir maç ki. Yani bunu yenilsem de keyifli maç. Yani böyle hakkaniyetli oyun. Yani diyorsunuz ki helal olsun. İşte benim olmam gereken kupalar onlar ama bu kupalarda böyle absürt, saçma, böyle salak salak desteler geliyor. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Hani, hani o kupalarda farklı bir şey oynanıyor. Bizim burada farklı bir dünya var. Yani değişik değişik hareketler yani. Bak. Adama bak. Adamın savunma diye bir mantığı yok arkadaşlar. At şuraya uçan makine ya. Ne uğraşıyorsun abi? At öldürsün onu. Hah, kule de görmüyor. Ne yapacak bakalım. Elektro değil mi? Al. Neyi bekliyoruz ya? Boş ver. Oyuna gitsin. Şunu da atalım. Helalsin lan sarı kafa. Adamsın sarı kafa. Aslında cadıya gerek yokmuş ha. Cadıyı feda ettik. Oğlum senin niye zihniyetin bozuk ya? Tamam at abi şuradan domuzları. Tamam iki tanesi yeterli bizim için gitmeye. Oo çok iyi. Gel. Vurun abi. Getirmeyin o şeyi, devi. Hah vur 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 vur. Adamsınız ha. Oyna oyna. Oyna. Ağlayalım biraz. Biraz daha ağlayalım. Gel böyle.
Yok öyle yani. Al. Al, cadı da var bizde. O da sıkıntı değil. Al. Daha çok ağlayalım. Niye biliyor musun arkadaşlar? Sinirlendim ya. Ya otuz üç kupa alıyor. Sonra yirmi altı kupa veriyor ya. Ya bırak Allah aşkına, bu oyun böyle oynanmaz yani. Zihniyete bakın ya. yirmi altı kupa ne ya? Yani otuz üç kupa alıyorsun. O zaman otuz üç kupa ver. yedi kupa fark var ya. bir iki kupa da değil yani. İllallah ya. Yani biz niye abi niye otuz üç kupa almıyoruz bu oyundan? Ya bu oyun bu sistemini sevmiyorum ben ya. otuz kupa alsın, otuz kupa versin arkadaşlar. Yani ben niye hep bana böyle denk geliyor? Bununla ilgili defalarca video çektim. Her videoda söyledim. Hala aynısını yapıyor. Bak şimdi aynı kupada eşleştik. Normalde mantıklı mı bu? otuz üç kupa alıyorsun. O zaman benim bir sonraki eşleşmemde ben kazanırsam otuz üç kupa ver bana. Yok. otuz üç alıyor, yirmi altı veriyor. Kupa verme lan. sıfır ver. Al, almak istediğin zaman da canın ne isterse onu alırsın. Uzun bir facecam videosu olsun dedim arkadaşlar ama yani sinir doldum. Yani böyle, böyle ben bilmiyorum ya. Yani ben oyuna beş gün ara verdim. Bana mı garip geliyor yoksa herkese mi böyle? Yani bazı şeyi takip ediyorum ben mesela. Bazı şey YouTuber'ları ya. Adamların eşleşmeleri mantıklı. Ya tamam, onlar tabii ki daha böyle üst sıralamada oynuyorlar. Mesela Furkan'ı takip ediyorum. Yani adam mesela üç tane mantıklı eşleşme alıyor. Bir tane saçma eşleşme alıyor. Desteler mesela gayet şey. Olağan, mantıklı. Bak yine elektrik. <laughs> Ulan başka bir şey yok bu oyunda ya. Adam bırakıyor ya. Önemli değil ki onun için. Tamam dur, bir sakin oynayalım. Biz alabiliriz bu eşleşmeyi. Tamam, biz alabiliriz bu eşleşmeyi. Bir sakin oynayalım. Oraya kart attığın domuzlar. Güzel. Yok artık ya. Abi son anda iki kata girip de adama iksir vermesi nedir? Ne kadar adaletli bir oyun.
Biraz daha domuz. Tamam, alev topu. Mükemmel bir alev topu. Hadi cadı. Hadi cadı, çalış cadı. Hadi cadı be. Yeter be cadı. Çok güzel. Domuzun bir tanesi çıktı. At abi varilde. Gel böyle. Tamam, onları alalım oradan. Al abi. Al onu da. Bir domuz daha. Bir domuz daha. Sana domuz yiyeceğim oğlum. Al. Hadi domuz. Hadi domuz. Ah be, bir tane vur domuz be. Gel. Attı yıldırım. Tutamayacaksın. Tutamayacaksın. Sana öpücük. Al. Ağla. Ağla. Al sana elektrodev. Kaç kupa verdin? otuz. otuz kupa. Çok iyi arkadaşlar yani. Seviyoruz ya bu oyunu. otuz kupa verdi, yirmi altı verdi, otuz üç aldı, yirmi sekiz aldı. Bak gene yirmi altı vermiş. yirmi sekiz vermiş ya. Neyse arkadaşlar, bu video böyle olsun. Uzun bir facecam videosu geldi. Yani bilmiyorum, çok sinirlendim. <laughs> Ama ağzımdan bir hakaret çıkmamıştır umarım. Kendinize iyi bakın diyorum. Ee, sizlerin nasıl geçiyor sezon sonu? Ee, okullar da bitti zaten, ee, öğrenci arkadaşlarımız için. Ne yapıyorsunuz? Nasıl eşleşiyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bakın facecam videosuna emek veriyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.